Selamlar arkadaşlarım. Sizin niyetinize sordum. Dedim ki aklımdaki kişi beni unuttun mu? Aşk olsun sana. <laughs> Anlatmaya başlıyorum. Niyete dahil olmak için videoma en az iki etkileşimde bulunun lütfen. Şimdi şuradan başlayalım. Ee, geçen günkü gibi sizi çok cazibeli bulduğunu tekrar söylüyor bana. Diyor ki o çok cazibeli kadın, alımlı, böyle zarafet dolu, tüm dikkatleri güzelliğiyle üzerinde toplar, hayranlık duyuyorum ona. Çok çekici bir kadın diyor. Ya da işte çok çekici bir adam diyor. Artık herkes kendine göre alsın. Fakat diyor biz diyor onunla böyle duygusal olarak tamamlanamadık. Yani bir şekilde işte benim diyor sakladığım bazı şeyler oldu. Gizlediğim, gizli saklı yaptığım bir takım e, şeyler var. Yani yalan söylemiş olabilir burada. Bir şeyleri gizlemiş olabilir. Sizin bilmenizi istemediği bazı gerçekleri size söylememiş olabilir. Sorduğunuzda işte böyle kaçamak cevaplar falan vermiş olabilir. Şahsi meseleleri, sırları olabilir. Ben diyor ondan bir takım şeyleri gizlediğim için ve onun bilmesini istemediğim için o beni suçladı. Suçladığı için, eleştirdiği için, benimle empati yapamadığı için diyor. <laughs> Biz diyor, biz diyor bu yüzden onunla tamamlanamadık. Bakın hayranlık kartını burada da verdi. Yani bu kişi gerçekten sizinle hani duygusal olarak yani bir ve bütün olmaya o kadar yatkındık ve enerjilerimiz o kadar uyuyordu. Hani birbirimizi resmen tamamlıyorduk ve çok güzel bir aile de olabilirdik diyor. Bu yüzden olamadık. Ee, ben çünkü diyor hani bir şeyler gizledim ettim. Ve diyor ondan haber alamıyorum. Satır aralarını okumaya çalışıyorum. Hani onu izliyorum. Dürbün kartı geldi. Kesinlikle bir stalklama var. Bakın dürbünle böyle <laughs> ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye sizi izliyor. Her yaptığınızı dikkatlice takip ediyor arkadaşlarım. Yani evet izliyorum, ediyorum ama diyor haber alamıyorum. Engellediniz mi? Sanki yüzleşmek istiyor, bir yüz yüze konuşmak istiyor, bir şeyleri kontrol altına almak istediğini söylüyor. Ama diyor yani hani haber alamadığım için sıkıştım, hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden saldım çayıra Mevlam kayıra diyor yani. Hani akışa bırakmak zorunda kaldım, başka çarem yok Tuğba diyor bana. Bak bul bir çare ya, Allah Allah. <laughs> Şimdi ben onu unutmadım dedi. Neden bunu söylüyorum? Çünkü vuslat kart. Çok özlüyor sizi arkadaşlarım. Fakat bu kişi diyor ki ben düzeltemiyorum bu durumu, hayatıma sıfırdan başlayacağım diyor. Seans şart bu kişiye, bağlama geri döndürme şart.